Baba.
<laughs> Görmedin değil mi beni? Merhaba. Çiçeklere su mu veriyorsun?
Ben bir şey göstereceğim sana.
Oo, aman Allah'ım ne kadar güzel olmuş öyle. Çiçek açmış ha. Çok güzel. Kokuyor mu peki, baktın mı? O çiçeğin kokması lazım Elif.
Kokuyor.
Kokuyor değil mi?
Gel.
Çünkü o bizim hani aldığımız bir çiçek vardı ya. Aa evet, çok güzel kokuyor. Bu büyüyünce çok güzel olacak Elif. Ama bence biraz daha su dökmelisin buna. Az koymuşsunuz suyu.
Tamam. Bu da çok az kaldı.
Evet, az koymuşsunuz. Gel şuradan dolduralım ona su. İyi de o mu bu mu acaba? <laughs> Bence bu.
O.
Hadi iddiaya girelim mi?
Hayır.
<laughs> Bence ondan gelecek, bak şimdi seyret. Geliyor, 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 geliyor. <laughs> Gördün mü?
Evet.
İyi de hadi sürahiye koysana. Tamam. Zor taşıyacağım, çok doldu. Bırak hortum yerde kalabilir, bir şey olmaz. Hadi. Aa, kaldıramıyor musun? Ben taşıyayım bakalım. Hoppa.
Hadi gel. Au.
Of, acıdı mı? Acıdı mı? Birazdan geçer, bir şey olmaz. Çünkü sen bunlara az koymuşsun bak. Ha, şöyle. Bunları sen niye senin evin bahçesine koymuyorsun?
Çünkü на другой день там небо, солнце, потом то небо, солнце, потом
Kızım güneş olmadığı zaman hiçbir yerde olmaz. Yani güneş olduğu zaman her yerde olur. Orada da olur, burada da olur. Şu anda mesela balkonda da var güneş, burada da var. Bakayım şunu da yapayım, üstüne gelmesin, dur. Heh. Peki şuradaki çiçekler de var mı? Onlar çıkmış mı, baktın mı? Bunlara baktın mı?
Bakmadım.
Bak bunlar da çıkmış. Aa, ama bak ölmüş herhalde bak. Bunu sulamamışız, gördün mü? Bak bunlar kötü olmuşlar. Bunlar sonra ölmüş herhalde bak. Sadece bu yeşil kalmış.
Hangisi kaldı?
Bak şu. Evet, bunları çünkü her gün bunları sulamak lazım. Hiç ihmal etmemek lazım bunları. Anladın mı? Heh. Yeter şimdi. Yeter.
Arkadaşlar şimdi Elif kendisi oynayacakmış. Ben hiçbir şey söylemeyecekmişim. Tek başına oynayacakmış. Ben de onu böyle uzaktan çekecekmişim. Elif'in talimatı bu.
Я пошла на Benim çok güzel fikir var. Hadi sen baba olacak ama ben ana buna çocuk, tamam?
Tamam.
Söylüyoruz çocuklar. Ben işte çıkartmak. Masa giy bunu. İstiyorum çıkartmak. Yazın giymek masa.
Evet, çok sıcak çünkü güneş çok fazla. Başına güneş geçer değil mi? Onun için şapka giymesi lazım. Acaba yoksa senin de mi giymen lazım? <laughs> Eğer Maşa'nın giymesi lazımsa belki senin de mi giymen lazım acaba?
Masa istemiyor giymek.
İstemiyor mu? O zaman sen de giymediğine göre demek ki çok da gerekmiyor.
Evet. Ama saya yazma bana yazın şapka.
Sen büyüksün değil mi? O küçük daha.
Baba, hadi sen böyle yap. Ben tutacağım onu, tamam mı?
Kaydırayım ben onları.
Ben tutacağım onu.
Tamam, geliyor. Hoppa!
Dedi.
Hoşuna gitmiş mi?
Evet.
Şimdi Maşa mı gelsin? Şimdi Maşa geliyor. Maşa hadi bakalım. Bay bay. Şimdi Elsa geliyor.
Eyvah.
Elsa hazır mısın? Korkmak yok, tamam mı?
Korkmuyor.
Korkmuyor mu?
O en büyük.
En büyük, en korkusuz kim? Maşa bence. Hoppa!
Baba geldi.
En korkusuz bence Maşa. Hangisi aşağıda yatıyor?
Bu.
Onun adı ne?
Roza.
Çilek kız.
Çilek
Evet arkadaşlar en çok çilek kız istediler.
Nerede? Tabii yanına.
Maşa dışarıda, altında mı kalacak onun?
Hayır, kalmayacağım.
<laughs> Altında kalırsa uyuyamaz Maşa.
Hayır, ben yanına alacağım böyle.
Ha, onu yanına alacaksın öyle.
Evet.
O zaman da sana zor olacak. Evet evet, onu da kapat, güneş gelmesin. Güneş çok felaket. Çok sıcak. Şimdi nereye gidiyoruz?
Havuza bakmak.
Havuza. Böyle mi yüzecekler elbiselerle?
Hayır.
Geldi artık ya, yaz gelmedi mi de?
Hayır, gelmedi.
Yaz geldi ya.
Hayır, hiç gelmedi.
Öyle mi?
Evet, anne bana boyası yok.
Anne sana öyle mi söylüyor?
Evet.
Aslında bence artık yaz geldi. Bence önümüzdeki hafta artık yüzebiliriz Elif. Bence yüzebiliriz.
Hayır, hayır. Anne bana söyledi, ну еще зима, а вот скоро будет весна, потом лето уйти.
Hayır, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda hava çok güzel. Aslında artık bahar sayılır. Mart'ın böyle bir hafta 10 gün sonra artık yüzebiliriz.
Bak kimi araba düştü.
Oo, kimin arabası o acaba?
Bilmiyorum.
Bir tane araba düşmüş. Ama kenara yaklaşma. Çok yaklaşınca kenara ben de korkuyorum. <laughs> Sen de düşeceksin diye.
Ben düşmeyeceğim tabii.
Uyudu mu senin bebekler? 3 tane birden bebek taşınır mı ya?
Evet.
He?
Hı.
3 tane birden bebek. Maşa uyu artık, uyu hadi, Elif'i uğraştırıp durma. Hadi onlara birazcık meyve toplayalım mı buradan?
Evet.
Gel.
Beni çantaya Yanında var.
Bu minik portakallardan.
Aa, benim burada var.
Var mı onlardan? Aa, meyve var. Ama onun mısırı yiyemezler ki. Bunu yiyebilirler. Maşa yiyecek mi? Hadi al bakalım.
Hayır.
Nyam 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 nyam.
O da
Su mu içecekmiş o?
bu süt. O da daha diş çıkmadı.
Süt mü o? <laughs> Daha dişleri de mi yok?
Evet.
Sadece süt mü içiyor onun için?
Evet.
İyi hadi.
O da Elsa olacak. Oradan.
Alina sen de mi oyun istiyorsun? Gel oynayalım. Sana Maşa'yı verelim, Maşa'yla sen oyna. <laughs> İster misin? Şimdi orada mı gezecekler?
Hayır.
Bunları en çok şu iş makinesi var ya senin. Onun kepçesini de gezdirebiliriz. Çok güzel oluyor o zaman.
Evet. Evet.
Çilek kız. Ona yer kalmadı ama. O da böyle otursun.
Evet.
Heh. Evet.
Ona burada uyuyor.
Uyuyorlar mı öyle?
Evet. Burada.
Üstlerini örtmeye gerek yok. Hava çok sıcak.
Ben Rusça şarkı söyleyeceğim.
Rusça şarkı söyleyeceksin. Onlara mı söyleyeceksin?
Evet.
İyi söyle hadi bakalım ne söyleyeceksin.
Баю, баюшки, баю, не разыщет на краю. Придет великий волчок и ухватит бабочек. Раз, два, три, четыре, пять, пять и потянет танцевать.
<laughs> Bu uyurken mi söylüyorsun bunu şarkıyı?
Evet.
Öyle mi? Anne sana mı söylüyor?
Hayır.
Sen nereden öğrendin bu şarkıyı? Çok güzelmiş ya. Bence anneden öğrenmişsindir sen.
Hayır.
Değil mi?
Ben kendim bunu düşündüm.
Kendin mi buldun bunu? Çok güzel şarkıymış.
Ben kendi düşündüm.
Çok güzel şarkıymış ama. Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye, görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay.
Neyse ben de orada yapıyorsun.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. He?
Nerede orada yapıyor?
Alina orada ne yap? Alina ne yapıyorsun orada? Canımın içi. Ne yapıyorsun orada sen ha? He? Dinleniyor musun? Gölge buluyor bak artık. Kendisine gölge arıyor Alina, Elif. Alina'nın çok az vakti kaldı bence.
Evet.
Yakında doğuracak. <laughs> Evet.
Yarın. Yarın?
Ve Alina bizim yeni aldığımız evi çok sevdi değil mi?
Evet, şimdi.
Hep onun içinde yatıyor. Alina, ne oldu? Bit pire mi var sende? Ne yapıyorsun böyle? He? Allah aşkına. O kadar ilaçlar, tasma. He? Faydası yok mu onların? Bit pire mi var sende yoksa? Eve de taşıma bakayım.
Ne?
Hayır, sanki gerçekten bir şey var gibi sırtında, bakar mısın? Alina. <laughs> Bak rahat duramıyor. O da tüyleri çıktı.
Aa, kaçma canım. Sana bir şey mi attık? Oyun oyna istedik. Nereye gittin? Kaçtı mı?
Bu da.
Ha, orada.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bye bye.
Kocaman öpücük size.